Nokta animation animate with duration diye bir metot var. Metot grubu var daha doğrusu. Şu an hepsini göstermiyor ama şu aşağıda eklenenlere bakalım. Completion parametresi olan bir tane var. Evet, bu. Aldım.
Evet, aldım.
Ne diyor duration'ı?
Zaman.
Bir saniye içerisinde şu animasyonu uygula. Ne animasyonumuz?
Ne ya? Ondan sonra alfa.
Buton nokta alfa eşittir 1. Şöyle. Şimdi şunu yapıyor bu format. Şu animasyon bir saniye sürsün.
Tamam.
Bu animasyon bittikten sonra şu işi yapsın demek bu. Bu da ne olsun mesela? Sıfıra çekelim tekrar. Bastığımız zaman evet, tekrar gelecek, tekrar kaybolacak.
Tekrardan kaybol.
Şuna bastığınız zaman gelecek, kaybolacak. Mesela o ikinci bölümü de animasyonlu yapmak istiyorsak şöyle yapacağız. Buraya da diyeceğiz ki şöyle dursun bu. UIView nokta animate with duration komple şeyli olmayanı yapalım bu sefer. 2.0 saniyede de buton nokta alfa eşittir 0 olsun diyelim. Tamam. Bunu çalıştırayım. Geldi. Kaybolurken de 2 saniyede.